Merhaba dostum, Çalışma Odama hoş geldin. Bugün sizlerle güzel bir konuyu işleyeceğiz. Yaz tatilinde T Y T yetişir mi? Nasıl çalışmalıyız hocam? Buna yakından bakmaya çalışacağım. Bence Y K S'nin en önemli parçası nedir derseniz tabii ki de T Y T. Genellikle herkes yaz tatilinde T Y T halletmeye çalışıyor. Doğru bir yöntemdir. Yaz tatilinde T Y T halledilmelidir. Ama klasik bir şekilde ders çalışırsanız yaz tatilinde T Y T'yi yetiştiremeyeceksiniz. Benden söylemesi. Genelde yüzde on yirmi bitirilip bırakılıyor veya yetişmedi deyip yıl içerisine sarkıyor. A Y T'yi etkiliyor. Arkadaşlar yazın T Y T klasik yöntemlerle çalışılmamalı. Pratik bir şekilde çalışılmalı. Tek tek nasıl olacağını size anlatacağım. Biraz T Y T'nin mantığından bahsedeceğiz. Çünkü T Y T'nin ne olduğunu bilmiyorsan, mantığını anlayamıyorsan çalışma stilin de yanlış olacaktır. Bir derse çalışırken mutlaka mantığını anlayın. Matematikle fizik aynı çalışılmaz. Matematikle Türkçe aynı çalışılmaz. Bunların her birinin mantığı farklı. Turlama tekniğini mutlaka kullanacağız. Çünkü süremiz kısa arkadaşlar. Yoksa iki üç ayda T Y T'yi yetiştiremezsiniz. Çalışma programınız mutlaka olacak. Rastgele ders çalışırsan, yani sen iki ayda bitireceğini düşünürsün. Bir bakarsın dört ay olmuş, hala T Y T'nin yarısındasın. Böyle şeyler istemiyoruz. Hatta bazen T Y T çalışıyor arkadaşlar ama netlere yansımıyor. Neden acaba? İşte mantığını bilmezsen, okul sınavına çalışır gibi çalışırsan tabii ki de T Y T netlerin yerinde sayar. Sizlere tek tek T Y T'nin mantığını, turlama tekniğini, nasıl kısa sürede bitireceğini ve çalışma programlarından bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak sizlere T Y T'nin mantığından bahsedeyim. Arkadaşlar T Y T A Y T gibi değildir. Hocam ne demek istiyorsun? T Y T biliyorsunuz arkadaşlar ortak alan. Yani ne demek? Sözelci bu sınava giriyor mu? Evet giriyor. Sayısalcı arkadaşlar girecek mi? Sorumlu mu bu bölümden? Sorumlu. Peki eşit ağırlıkçı arkadaşlar? Evet onlar da giriyor, sorumlu. E, yabancı dil? Evet onlar da T Y T'ye giriyor. Ya hocam biliyoruz bunun bize ne faydası var? Arkadaşlar bakın şimdi bu dört bölüm de bu sınava giriyorsa bu sınavın ana mantalitesi ne olacaktır? Şimdi sen burada T Y T'de tamamen sayısallara yönelik bir sınav hazırlayamazsın. Tamamen sözele yönelik hazırlayamazsın. Belli bir denge oluşturmak zorundasın. Yani bilgi ağırlıklı bir sınav olmayacak arkadaşlar. Bilgi ağırlıklı bir sınav olmayacaksa sadece bilgi öğrenerek bu sınavda başarılı olamazsınız. Hocam bilgiye hiç ihtiyacımız yok mu? Elbette bilgiye de ihtiyacınız var. Ama sadece bilgiyle bu sınavda başarılı olamayacaksın. Ben çok öğrenci gördüm. Yüksek saatler ders çalışıyor. Tüm konulara hakim ama T Y T netleri yerlerde. Sonra dersin ki acaba bende bir zeka sorunu mu var? Yani ben dersimi çalışıyorum, anlayamıyorum. Ben matematiği yapamıyorum. Ben sayısalcı değilim demeye başlıyorsunuz. Oradaki problem dersin nasıl çalışılacağını, T Y T'nin nasıl çalışılacağını bilmemen. Şimdi ortak alan varsa burada bilgiden çok anlama yönelik sorular sorulacak. Anlama kabiliyetini ölçecek. Ne kadar ders çalıştığını ölçecek. Yani ne demek istiyorsun hocam? Bilgi öğrenmekten çok amacımız bol bol pratik yapmak olacak. Bol bol soru çözmek olacak. Düz klasik çalışmayacağız. Hocam klasik çalışma ne oluyor? Bakın gençler, sadece işte şöyle çalışın böyle çalışın deyip geçmiyorum. Tek tek anlatıyorum ki yıl boyunca neler yapacağınızı iyi bilin. Arkadaşlar T Y T'ye klasik çalışırsanız, bak ben bunu çok görüyorum, sonuç alamayacaksın. Ne yapıyorsun genelde? Mükemmelliyetçilik yapıyorsun. Şimdi yeni bir döneme giriyoruz. Yaz tatilindeyiz. Yazın T Y T çalışacaksın. Tabii motivasyonun da yüksek. Diyeceksin ki ben bu işi tam yapayım. Bunu isteyecek gönül. Güzel bir davranış. Yani kötü bir şey değil. Ama bu senin geride kalmanı sağlayacak. Ne demek hocam mükemmelliyetçilik? üç dört tane kitabı alacaksın. Gideceksin en kaliteli kaynakları alacaksın. Mükemmel olacak. İşte üç dört beşi bilgi sarmalı, işte palmesi vesaire topluyor adam. Ben bunların hepsini bitirmem gerekiyor diyor. Genelde de piyasada duyduğu kaynaklar kaliteli kaynaklardır ve orta zor seviye olur. Direkt buradan başlamaya çalışıyor. Bunların hepsini bitirecek. Mesela T Y T matematiğe girişiyor. İşte ne bileyim temel kavramları işliyor. EBOB, EKOK işliyor. Bunların hepsini dört tane kaynaktan bitirmeye çalışıyor. Kaynaklar da üst seviye kaynaklar. Konuyu dinliyor, soruyu çözemiyor, kaos yaşamaya başlıyor, bitiremeyeceğim diyor, sıkıntılar başlıyor. Aynı okul sınavına çalışır gibi T Y T çalışıyor. Yani oturuyor, yedi sekiz saat konusunu dinliyor, hop bu işi tamamlayacağım, sorularını çözebileceğini düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Konularını dinliyor, dört kitabı bir arada götürmeye çalışıyor. Bunun sonucunda savaş vardır. Sorularla savaştığınızda kazanan tek kişi vardır. Sorular. Sen kazanamazsın. Sorularla kavga etmeyin diyorum her zaman. Takipçilerim bilir. Sorularla kavga ettiğin zaman diyeceksin ki hocam T Y T bitmiyor, yapamıyorum ben filan diyeceksin. Ve sonunda pes edeceksiniz arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım olmadı Ocak'la Şubat'ta bu işi bırakacaksınız. Lütfen bu klasik çalışmayı yapmaya başladıysan veya düşünüyorsan rafa kaldır. E peki hocam nasıl çalışacağız? Tek tek anlatacağım. Nasıl çalışılacağının ana kahramanı bu. Turlama tekniği. Takipçilerim iyi bilir ama tek tek ne olduğunu da anlatayım. Bazen kafalarda oturmuyor. Bakın ben bu turlama tekniğini, biliyorsunuz benim planlama defterim de var sitemizde çalışma odam nokta t v. Ben bu turlama tekniğini planlama defterimde kullanıyorum. Ondan sonra P D F çalışma programlarımız var. Biraz sonra göstereceğim. Onları da kullanıyorum. Çünkü bu tekniğin Y K S'nin en önemli parçalarından olduğunu düşünüyorum. Ne demek bu teknik? Gençler bak ne yapıyoruz? İlk başta konumuzu güzelce dinliyoruz. Bu tekniği size ayrıntılı anlatacağım. Konuyu dinledik. Bakın bu konuyu dershanede dinliyor olabilirsin. Özel hocanda dinliyor olabilirsin. Hocam benim param yok. Abi YouTube'da beleş ya. Müthiş içerikler var. Çok güzel hocalarımız var. Aç dinle. Hocam önerdiğiniz hocalar var mı? Arkadaşlar genelde hocalar kaliteli YouTube'da. Yani kötü hoca, iyi hoca diye ayrım yapmıyorum. Ama hızlı bitireyim ve kaliteli olsun dersen rehber matematiği öneriyorum. YouTube'a yazdığınızda çıkar. Bir tık biraz üst seviye olsun hocam benim temellerim var dersen Mert Hoca da iyidir. Ama biraz daha uzun anlatır. Yani rehber matematik T Y T yazında hızlı bitirmek için gerçekten güzel bir kanal.
Kullanabilirsin. Güzelce dinledin. Yanlış anlamayın, reklam olsun diye söylemiyorum. Kimseyle bir anlaşmam yok. Sadece tavsiye niteliğinde söylüyorum. Bakın burada konuyu dinledikten sonra tek bir kaynakla, bakın iki, üç, dört, beş demiyorum. Eğer ilk defa T Y T çalışıyorsan, iyi değilsen kolay bir kaynak. Aktif matematik gibi, E N S gibi, tamam mı? Kolay kaynaklardan bir tane seçeceksin. Buradan bütün testleri de çözebilirsin konuyla ilgili. Hocam ben çok zamanımı alıyor. bir iki test. Yani konu oturdu diyebileceğimiz sayısında da birkaç testini çözdün. Konuyu bitirdin abi. Ya hocam bir iki test olur mu? Merak etme. Şu an bir genel temizlik yapıyoruz. Adı üstünde turlama. Yani konuyu bir kere işleyip kenara atarsan zaten o iş olmaz. Şimdi konuyu dinledik. bir iki testten çözdük. Ondan sonra bakın ikinci konuya geçeceksiniz. İkinci konuyu dinledin. Ondan sonra tekrar soruya döneceksin. Yine tek kaynağında, aynı kaynak öyle düşün. Farklı konu, ikinci konu. İkinci konunun sorularını da çözeceksin. Bu şekilde bir turu bitireceksiniz arkadaşlar. Konu, soru, konu, soru. Ama bunu dört beş tane kitaptan götüreceğim dersen konu sorun bir iki haftayı alır. Soruları bitiresiye kadar canın çıkar ve konular çok yavaş ilerlediği için bir yerde motivasyonun kırılır. Aylarca ders çalışırsın, iki üç tane konu bitmiş. Bu da senin canını sıkar. Bir türlü konuları bitiremiyor olursun. Tamam mı? Onun yerine bir iki test dediğin teknikle hop birinci turu bitireceksiniz. Mesela T Y T Matematiğin birinci turunu bitirdin. Kafa rahat. Hocam ne yapacağız ondan sonra? Sırf sadece konuları dinlediniz diye her şey mükemmel olmayacak. Nereye geçeceksin ondan sonra? Bu dersi artık soruya atacaksın. Y K S'ye kadar kenarda sürekli bu dersi soruyla pekiştireceksin. Soru bankası bitireceksin. Bu şekilde ne olacak? Birinci turu hızlıca bitirmiş olacaksın. Ondan sonra kenarda soruyla beraber pratikleyecek. Yani T Y T'yi bitirdim. Her şey mükemmel olacak. Böyle bir dünya yok. T Y T'nin konularını bitireceksiniz. Sonra sürekli soru çözeceksiniz. Bakın sizin süper gücünüz bu olmalı. En önemli noktadır. İnsanların çoğu bunu gözden kaçırıyor. Ben bilgiyi iyi bilirsem T Y T'de full çekerim diye düşünüyor. T Y T'nin mantığını anlattım. T Y T'nin ana mantığı o zaman bilgiden çok sorudan geçer arkadaşlar. Peki hocam yani soruları çözebilecek miyiz? Devamında nasıl yapacağız? Onlardan da bahsedeyim. Tabii ben sana bunları anlatıyorum. Aklına da bir soru geldi. Onu da cevaplandıralım. Sen dedin ki hocam ya bu şekilde konular oturmaz ki. İşte konu dinledim, bir iki testle, bir kitapla bu iş olmaz. Merak etme. Konu anlatımıyla tamamen zaten öğrenemeyeceksin. Amacımız tamamen öğrenmek değil. Ben şuna benzetiyorum. Bazen evin genel temizliğini yaparsın, bazen de dip temizliği yaparsın. Şu an yaptığımız şey arkadaşlar genel bir temizlik. Dip temizliğine daha geçmiyoruz. Onu sorularla yapıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Biz ne yapacağız? Konu anlatımını tamamladıktan sonra soru çözmeye devam edeceğiz. Unutmayın, konular neyle oturacak? Sorularla. Herkes konu dinlemeyle konuların oturacağını ve soru çözebileceğini düşünüyor. E, konuyu dinliyor, soruyu çözemeyince motivasyon aşağı. Konu dinlemek ve soru çözmek farklı şeylerdir arkadaşlar. Tamam hocam çok güzel anlatıyorsun da ben konuları dinledikten sonra sorularda kalem oynatamıyorum dediğini duydum. Olabilir. Özellikle sayısal derslerde bu böyledir zaten. Ama yine bu da beklentinin yanlış olmasıyla ilgili. Adam dersi dinliyor. Dersi, dersi dinlerken çok kolay matematik. Her şey rahat rahat. Hoca çözüyor falan, anlıyorsun. Lan diyorsun zor bir şey yokmuş. Ama soruya geldiğinde çözemeyeceksin. Adam çözemeyince morali düşüyor. Arkadaşlar bu normal bir şeydir. Şimdi bisiklet sürmenin bütün kurallarını sana anlatsam, İlk bisiklete bindiğinde hemen sürüyor musun? Hayır. Bunlar biraz motor zeka ile ilgilidir. Yani bol bol pratikle ilgilidir. Soruları çözememen çok doğal bir durumdur. Bazen ben YouTube'da da duyuyorum. Bazen bunu ne yazık ki sayısal hocalarımız da söylüyor. Soruyu çözemiyorsan konuyu bilmiyorsundur filan. Arkadaşlar bu bununla ilgili bir şey değil. Konuyu bilmek demek soruları tıkır tıkır çözebilmek anlamını taşımaz. Tamam mı? İlk soruları çözemeyeceksin. Bu doğal bir durumdur. Moralini hiç bozmayacaksın. Ne yapacağız hocam? Soru çözümleriyle ilerleyeceksin. Aldığın kitabın zaten mutlaka soru çözümü olsun. Soru çözüm, soru çözüm. Bu şekilde ilerleyeceksin. İlk kitap zaten böyle biter. Belki on sorudan altı tanesi, yedi tanesinin bile çözemeyeceksin. Soru çözümüne bakacaksın. Bu normal diyeceksin. İlk kitapta net analizi yapılmaz. Kaç doğrum yanlışım var bakılmaz. Diğer türlü zaten yirmi soruda on beş yanlışın çıkıyor. Ya dersin çok moralim bozulur. Bırakırsın yani. Buna girmeyeceksin. Onun yerine bunun çözümü neymiş, tamam mı? Bol bol soru çözüm, soru çözüm şeklinde ilerleyeceksin. Bu yöntemle kısa sürede bir şeyler yapamazsın ama uzun sürede inanılmaz netlerin artar. Kendine bile şaşırırsın. Sana bahsettiğim turlama yöntemini iyi kullan. Bununla T Y T'yi yaz tatilinde bitireceksin. Yapabilirsin, merak etme. Ama klasik çalışma yöntemleriyle tıkanabilirsin. T Y T'yi yazın bitiremezsin. Dersin ki on ikinci sınıfta bir daha başlayacağım filan. Çorba gibi ortaya bir şeyler çıkar. Hocam yaz tatilini nasıl planlamalıyım? Neler yapmalıyım? Bununla ilgili de internet sitemizde çalışma programlarımız var. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. P D F halinde de var. Online çalışma programları var. Hocam ben ders çalışmaya bir türlü başlayamıyorum, kendimi disipline edemiyorum dersen çok güzel bir disiplin kampımız da var. İnternet sitemize git. Online programlar, P D F programlar. Şöyle birazcık kurcala. Çok güzel rehberlik içerikleri mevcut. Bu programlarımızın bak üç ayda T Y T bitirme, iki ayda hangi sürede bitirmek istiyorsan al, kullan. Günlük olanları var, haftalık olanları var. Günlüğün farkı çalışmaları gün günde planlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın burada konularınız olacak içerikte. Konular turlama tekniğine göre dizayn edilmiş. Yıl boyu kullanabilirsin. İşte birinci bölümü anlatmıştık değil mi? Konu dinleyerek bitireceksin. Sonra soru bankaları. Hangi soru bankalarını bitiriyorsan buraya yazacaksın. Turlama tekniğini burada da bahsediyorum. YouTube hoca tavsiyelerimiz her ders için bu programların içinde var. İşte hocam kaynakları ben bilmiyorum, tanımıyorum. Kaynak tavsiyelerin var. Rahat rahat kullanabileceğin bir program. Programa geldiğinizde ise İşte bak birinci hafta hangi konuları bitirmen gerekiyor? Bu süre içinde turlama tekniğiyle bitiriyorsun. Hocam bu hafta içinde hangi konuları hangi gün çalışacağım?
Bak burada bu da var. Mesela pazartesi, salı, çarşamba günleri işte matematik, geometrin, biyoloji ve Türkçe dersin var. Yani bunları da dengeledik. Diğer günlerde diğer derslerin olacak. Burada mutlaka bölümüne göre dersini çalış. Pazar günleri dinlenmen var. Programını tam yaptıysan, yapmadıysan telafi günlerin var. Bütün ayrıntıları düşünülmüş. YouTube hocalarıyla da uyumlu bir program. Mutlaka gidip bakmanızı tavsiye ederim. Hocam nereden bulacağız? Çalışma odam nokta T V sitemiz. Video açıklamalarına bırakıyorum. Aynı zamanda Google'a Çalışma Odam yazsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Karşınıza çıkar. Bizi bulmak çok kolay. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.